İslam'da ilimsiz bir yaşayış yoktur. Bilmeden yaşanılan bir ibadet olmaz. Namazı Allah Kur'an'da namaz kılın der, tarifini peygambere bırakır. Oruç tutun der, tarifini peygambere bırakır. Zekat verin der, miktarını peygambere bırakır. Peygambersiz bir din olmaz. Bazı kişiler ünvanları, makamları ne olursa olsun, isimleri büyük olmuş olabilir, adları profesör olmuş olabilir. Ama peygambersiz bir din olmaz. Allah Kur'an'ı peygambere indirmiştir. Peygamber yoksa din yok demektir bunun manası. Onun için lütfen herkes aklını başına alsın. Müslüman nerede ne yapacağını bilecek. Nerede Bismillah diyecek? Eskiden hoca efendiler bize dizlerinin önüne aldığı zaman her işe başlarken Bismillah deyin yavrum derlerdi. Ama adamlar bizi çok iyi Müslüman sanmışlar. Ne bilsinler bizim yanlış yamuk Müslüman olduğumuzu. Her işe başlarken Bismillah derlerdi. Bu söz yanlış. Niye yanlış? Her işe başlarken Bismillah denmez. Her meşru işe, her doğru işe, her düzgün işe başlarken Bismillah denilir. Camiye girerken Bismillah doğru. Su içerken Bismillah doğru. Ama su içen adam su içtiği bardağa vodkayı doldursa, viskiyi doldursa, şarabı doldursa Bismillah dese kafir olur. Gördünüz mü? Demek ki her yerde Bismillah denmiyor.